Hemen kahvaltımızı yapalım. Bu yumurta soymaktan nefret ediyorum ya. Böyle yiyeceğiz artık. altmış beş kilolara kadar çıkmıştım ben. Şu an altmış kiloyum. Yumurtanın bu kıvamı aşırı güzel değil mi ya? Çok seviyorum. Aslında yeşillik olarak maydanoz, nane, dereotu gibi şeyler de tüketmem gerekiyordu bugün. Markete gitmeye üşendim maalesef. O yüzden var olan salatalık ve avokado ile devam ediyorum. Onları tüketirsem güzel olur. Protein, et ürünlerinden yersen aşırı derecede kilo verirsin. Bunu yapmak gerçekten aşırı sağlıklı. Bu arada ben pilatese gidiyorum. İlk başlangıcımla son başlangıcım arasında benim yağ ölçümümü aldılar ve tüm beden olarak kırk dört santim bir incelme yaşadım. Yani bunun yüzde yüzü tabii ki pilatesle alakalı değil, yapmış olduğum diyetle alakalı. Çünkü benim yağ oranım çok yüksek çıkmıştı ilk tartıldığım zaman. Şu anda yağ oranım düşük, kas oranım yüksek oldu. Bu da tamamıyla beslenme şeklimle alakalı. Su oranım çok düşüktü. Günde üç litre su içmeye başladım. Haliyle bu da su oranımı yükseltti. Vücudum dengelendi yani. Bu sayede ben yaklaşık olarak bir beş kilo vermiş bulundum. Aşırı kendimi iyi hissediyorum. O yüzden herkese de gerçekten tavsiye ediyorum. Yani aç kalarak, hiçbir şey yemeyerek kilo verilmiyor. Verildiği zaman da çok sağlıksız oluyor. O yüzden dengeli beslenerek kilo vermek en güzeli. Kilo vermek istiyorsan kesinlikle denemelisin.